Ergün Diler, Avrasya Gezi'si. İşler iyice karışıyordu. Bölgede tansiyon iyice yükselecekti. Kılıçlar çekildi, belki de yakında şakırdayacaktı. Amerika'nın bölgede var olmak istemesiyle Avrupa ve Rusya'nın buna karşı çıkışı mücadelenin rengini belirleyecekti. Aslında kavga kimse için sürpriz değildi. Rusya'nın hem Çin'i hem Avrupa'yı kontrol etmek istemesi bardağı taşıran son damla oldu. Çünkü Amerikalılar Avrupa ile Avrasya'ya tek kıta olarak bakardı. Kültürel farklar dışında göze batan önemli bir şey bulunmazdı. Avrasya 4.62 milyar nüfusa sahipti. Yani dünya nüfusunun %65'i burada yaşıyordu. Nüfus gücünün yanında Avrasya enerji ve hammadde deposuydu. Sıçrama tahtası olduğu için de tarihteki bütün büyük güçlerin ana yurdu oldu. Antik Yunan, Pers İmparatorluğu, Hindistan, Çin, Moğollar, Rusya ve Osmanlılarla Portekiz, Hollanda, İspanya ve Fransa gibi batılı güçler hep bu alana basarak ilerledi ve büyük oldu. Egemenliğin temel noktası Avrasya'ydı. İngilizler ve Japonlar için bile bir ölçüde böyleydi. Ancak Avrasya'ya dayanmadan süper güç olan tek ülke Amerika'ydı. Zamanın ruhu başka gerekçelerle Amerika'yı bölgeye çekiyordu. Hegemonyalarını sağlamlaştırmak, devam ettirmek ve sözü dinlenen bir ülke olarak kesinlikle Avrasya'ya inmek ve gelmek zorundaydı. Avrasya'ya yaslanmadan büyüseler de buraya dayanmadan ayakta kalamayacaklardı. Satranç tahtasında baş oyuncu Amerika'ydı. Avrasya'nın yeni jeopolitik haritasında kilit önemdeki en az 5 jeostratejik oyuncuyla 5 jeopolitik miğfer devlet vardı. Fransa, Almanya, Rusya, Çin, Hindistan büyük ve etkin oyunculardı. İngiltere, Japonya, Endonezya çok önemli ülkeler olmakla birlikte etkileri sınırlıydı. 5 miğfer devletse Ukrayna, Azerbaycan, Güney Kore, İran ve Türkiye'ydi. İran ve Türkiye sınırlı kapasitelerine rağmen jeostratejik olarak da etkindir. Amerika'nın en öncelikli görevi Avrupa, Avrasya ve Orta Doğu'daki bir sorunun başka bir güç tarafından çözümünü engellemekti. Kendisini tehdit edebilecek bir gücün ortaya çıkmasını durdurmaktı. Amerikan çıkarlarının korunması ve devamı için bölgedeki en önemli ülke Türkiye ve Ukrayna'ydı. Bu sözler benim değildi. Amerikan derin devletinin önemli figürlerinden Brzezinski'nindi. Defalarca yazdığım gibi Amerika, Avrupa ile Avrasya'nın birleşmesinden çok korkuyordu. Bu hatta arkadan Çin de eklendiğinde Amerikan rüyasının sonu demekti. Amerika'nın Avrasya'da yenilmesi ya da galip gelmesi Türkiye'ye bağlıydı. Almanya, Fransa, Rusya bloğu ya da Washington kazanmak için Ankara'ya muhtaçtı. Avrupa Birliği yıllarca İngilizlerin kontrolünde olduğumuz için bizi arasına almadı. Şimdi en büyük hataları ve sıkıntıları bu. Amerika ise darbelerle, paralelle sonuç almayı düşündüğü için Ankara'yı pas geçti. En önemli ülke, en kilit ülke iki rakip tarafından da gerektiği değeri görmüyordu. Oysa maçın kaderi burada değişecekti. Amerika ne ordu içinde ne de Boğaz'da Avrupa yanlısı figür istiyordu. Paralel buna hizmet ediyordu. En önemli kaleyi Washington'a sunmak için çalışıyordu.
Avrupa'da yerleşik sermaye ve laiklik hassasiyetiyle sonuca gitmeyi tercih ediyordu. Erdoğan ise bu iki dalga arasında, iki türbülans arasında dümene sahip çıkıyordu. Sarılıyordu. Amerika'nın Avrupa-Rusya-İran eksenini açtığı savaşın etkileri doğal olarak bizi de rahatsız ediyordu. Sınırlarımızın hemen yanı başında yeni dünya haritası çizilmek isteniyordu. Washington bütün gücüyle Fransa, Almanya ve Rusya'ya saldırıyordu. Tabii önde başka figürler yer alıyordu. Atlantik'ten başlayıp Urallara kadar uzanacak olan hat Beyaz Saray'ı korkutuyordu. Tek seçenek Türkiye ve Müslüman coğrafyasına yaslanıp bu ittifakı kontrol etmekti. Başka seçenekleri yoktu. Avrupa'nın Afrika ve Orta Doğu ile arası önümüzdeki günlerde daha da açılacaktı. Charlie Hebdo saldırısında olduğu gibi, Müslüman karşıtlığı yürüyüşlerindeki gibi Amerika Müslümanlığı Avrupa'dan çıkarmak isteyecekti. Kendisi ve İslam dünyası arasında bir denge kurma peşinde koşacaktı. Hem enerjiye hem geçiş yollarına hakim hem de Avrupa-Avrasya bütünleşmesini baltalayacak bir üs talep edecekti. Bulmak için gelecekti. Avrasya'yı ve Türkiye'yi kontrol edemediği zaman dolar rezerv para olmaktan hızla çıkacaktı. Fed kağıt basarak dünyayı yönetme imtiyazından mahrum kalacaktı. Bakın artık Afrika, Avrupa ve Orta Doğu'daki en küçük olay bile bu büyük kavganın dışa vurumuydu. Nijerya Devlet Başkanı Goodluck Jonathan'ın seçim mitingi düzenlediği stadyumun hemen yanında bombalar patladı. 7 kişi öldü, 21 kişi de yaralandı. Jonathan'ın programını değiştirip 2 dakika önce oradan geçtiği için kurtulduğu söylendi. Fransa'ya yakın olmasını canıyla ödeyecekti az kalsın. Jonathan bir de Boko Haram'ın arkasında Amerika var demişti. Obama CNN'e ne diyordu peki? Kiev'de başlayan gösterilerde rolümüz var. Putin, Rus yanlısı Yanukoviç'in ülkeden kaçmasıyla sonuçlanan ayaklanmaya hazırlıksız yakalandı. Kırım konusunda hata yaptı. Bunu da ekonomik açıdan büyük zararla ödedi. Avrupa, Rusya, Çin birleşme modelini konuşurken Ankara ise Kürtlerle kucaklaşıyor. Bambaşka bir oyunla Orta Doğu'ya geliyordu. Orta Doğu ve Avrasya'daki birleşme metotları Amerika kadar İngiltere'yi de ürkütüyordu. Bu nedenle Gezi Oslo 7 Şubat ve 17 Aralık oluyordu. Bu nedenle dünya medyası saldırıyordu. Aslında her iki kanat da Türkiye'yi çeşitli enstrümanlarla ele geçirmek istedi. Hiçbiri başaramadı. Şimdi hepsi kapının önünde. Ankara kimi tercih ederse onunla ilerleyecekti. Kapının dışında kalanlarsa bütün güçleriyle saldıracaktı. Orta bir yolun olmadığı döneme girildi. Gücü yeten kazanacaktı. İki taraf hem birbirleriyle hem Türkiye ile uğraşacaktı. Kilit burası çünkü. İçeride besledikleri çilingir açamadı.
Türkiye hem Orta Doğu'yu hem de Avrasya'yı kontrol edebilecek tek koordinattı. Bunu bilirsek elimiz çok güçlü. Ama birileri bundan mutsuz. Sokağı kaşımak için ellerinden geleni yapacaklardı. Bizi ucuza mal etmek için içeriden vurmaya kalkacaklardı. Kazanırsak tarih yazacaktı, kaybedersek tarih bizi yazacaktı. Bu nedenle içeride çıkacak her olaya dışarıdan bakmalıyız. Tek yapmamız gereken bakış açımızı değiştirmekti. Yoksa hiçbiri bizden akıllı değildi. Bu devlet ve millet bunu fazlasıyla yapar. Bunu onlar da biliyor. Ergün Diler, Takvim.